Silo hayranları dizinin 3. ve 4. sezonlar için yenilendiği haberiyle sevinç çığlıkları atabilir. Hikayenin nereye gideceğini tahmin etmek zor, özellikle de Juliet'in Silo'ya geri döndüğünü ve isyanın başarılı olduğunu düşünürsek. Henüz keşfedilmemiş 50 Silo'nun varlığı ve bunların arkasındaki gizemli yaratıcılar da cabası. Ancak 6. bölüm olan Barricades ile birlikte ortaya çıkan gizemler dizinin en heyecan verici yönlerinden biri. Bu bölümde Silo'nun sırları daha da derinleşirken karakterlerin karmaşık ilişkileri ve belirsiz sadakatleri de sorgulanmaya başlıyor. Mirasın sırrına göz atalım. Bu bölümün en büyük gizemlerinden biri miras kavramı. Mirasa ilk kez 204. bölümde Bernard'ın Meadows'a VR başlıklarından birini kullanıp kullanmadığını sorduğunda değinildi. Sunucu odasındakine benzer gelişmiş bir bilgisayar olduğu ima edilen miras, Salvador Quinn'in sabit diskindeki şifreyi çözmenin anahtarı olabilir. Lucas mahkumiyetten Bernard'ın gölgesine yükselerek bu kod üzerinde çalışıyor ve iki önemli kelimeyi ortaya çıkarıyor: Silo ve Ali. Bernard bunların kod içinde kod olduğuna inanıyor ancak çözmek için mirasa ihtiyaçları var. Mirasa erişim için ya bir BT üyesi ya da gölgesi olmak gerektiği anlaşılıyor. Peki miras tam olarak ne? Gelişmiş bir bilgisayar mı, bir insan mı yoksa eserler, kitaplar ve ansiklopedilerle dolu bir oda mı? Belki de hepsi. Reddit'te dolaşan bir teori, kodun anlaşmada hile var. Seçilmiş olanları hissettiler. Kurucular tek bir silo inşa etmediler, 50 silo inşa ettiler ve korumayı oluşturdular olduğunu iddia ediyor. Bu teori sizce doğru olabilir mi? Sırada Paul Billings'in iç çatışması var. Bölüm Paul Billings'in içsel mücadelesini de ön plana çıkarıyor. Patrick Kennedy'den aldığı bilgiler Silo'nun resmi anlatısına olan inancını sarsıyor. Dış dünyanın Paul'e gösterilen fotoğraftakine benzediğini ancak çok daha güzel olduğunu doğrulayan Patrick, Akıncı Karakolu'nu bombalaması için Sims'in ona yaklaştığını itiraf ediyor. Hafıza kaybına neden olan bir ilaç vaadiyle kandırılan Patrick, Sims'in sözünü tutmadığını fark ediyor. Bu ilaç gerçekten var mı? Paul bu bilgiler ışığında Knox ve Shirley'i tutuklamak yerine Bernard'a meydan okuyor ve soruşturma talep ediyor. Martha Walker'ın Yargıç Meadows cinayetinde Knox ve Shirley'e komplo kurulduğuna dair ifadesi de bu kararı destekliyor. Paul'un eşiyle sendrom semptomlarının azalması hakkında yaptığı konuşmada dikkat çekici. Bitkileri almamasıyla semptomların azalması arasında bir bağlantı olabilir mi? Derinlerdeki isyan ve yiyecek krizine göz atalım. Derinlerdeki isyan bölümün bir diğer önemli unsuru. 130. kattaki barikat yiyecek sevkiyatlarını engelleyerek derinlerdeki insanları açlığa mahkum ediyor. Bernard'ın planı onları aç bırakarak boyun eğdirmek. Ancak mühendisler barikata iki yönlü bir saldırı düzenleyerek akıncıları alt ediyor ve 120. katta yeni bir sınır oluşturuyorlar. Bu, 122. kattaki çiftliklere ve dolayısıyla yiyecek kaynaklarına erişim sağlayacak. Sims ve Camille'in Bernard'ı baltalama çabaları da bu bölümde belirginleşiyor. Sims'in kendi casus ağı var ve ikinci isyancı grubu hakkında bilgi alıyor. Camille bilgi verdiğinde onlara müdahale etmemelerini söyleyerek kendi ajandalarını Silo'nun çıkarlarının önüne koyduklarını gösteriyor.
Juliet'in bu bölümde sadece bir sahnede görünmesi onun hikayesiyle ilgili gizemi daha da artırıyor. Solo'nun ev yapımı antibiyotikleriyle uyandıktan sonra Solo'nun elbisesini sakladığını ve yer pompasını tamir etmeden geri vermeyeceğini öğreniyoruz. Solo'nun suya ihtiyacı var ancak Juliet'in Silo 18'deki isyan nedeniyle zamanı kısıtlı. Fragmanlarda Juliet'i yeni bir dalış kıyafetiyle ve Solo'ya benzemeyen birinin önünde görüyoruz. Mirasın bulunduğu düşünülen tonozlu sunucu odasının arkasındaki bir odada olabilir mi? Sonuç ve gelecek bölümler için tahminlere geçelim. Bölüm Silo'nun gizemlerini daha da derinleştirirken karakterlerin karmaşık ilişkilerini ve belirsiz sadakatlerini de sorgulatıyor. Mirasın sırrı, Paul'ün iç çatışması, derinlerdeki isyan, Sims ve Camille'in gizli ajandası ve Juliet'le Solo'nun gizemli ilişkisi gelecek bölümler için heyecan verici ipuçları sunuyor. Gelecek bölümlerde isyanın tüm Silo'ya yayılmasını, Juliet'in Silo 17'de pompayı tamir etme çabalarını ve belki de diğer silolarla iletişime geçilmesini bekleyebiliriz. Ayrıca fragmanlarda gördüğümüz Knox'un dağıttığı ve Juliet'in hayatta olduğunu ima eden ilanlar, derinlerdeki isyancıların onunla iletişime geçip geçmediğini merak etmemize neden oluyor. Lucas'ın Silo'nun dibinde görünmesi, Bernard'a sabit diskte gösterdiği tüneli araştırdığını düşündürüyor. Barricades, Silo'nun gizemli dünyasına dair merakımızı daha da artıran ve gelecek bölümler için heyecanımızı katlayan bir bölüm oldu. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Mirasın sırrı ne? Paul kime sadık kalacak? Juliet pompayı tamir edebilecek mi? Yorumlarda teorilerinizi paylaşın.